Merhabalar, ben Ünal Gürel. on sekiz Ocak bin dokuz yüz otuz beşte Mehmet Fahrettin ve Saadet Gürel çiftinin ortanca çocukları olarak Adapazarı'nda dünyaya geldim. Abim Bülent ve kardeşim Erdal'la birlikte çok güzel çocukluk geçirdim. Üç kardeş aynı zamanda birbirimizin en iyi arkadaşıydık. bin dokuz yüz ellilerin ortasında Hacettepe Üniversitesi'nde Şan bölümüne girdim. Ankara'da üniversite kazanınca ailem İstanbul'a taşındı. Hocalarım beni çok sever ve benimle çok ilgilenirdi. Yeteneğimi fark etmişlerdi. İkinci sınıfta babamın vefat haberini aldım ve annemi yalnız bırakmamak için hocalarımın tüm ısrarına rağmen okulumu yarım bıraktım ve İstanbul'a döndüm. İstanbul'a döndükten sonra hayat mücadelem başlamış oldu. bin dokuz yüz ellilerin başında kısa süreli bir evlilik yaşadım. Bir dönem Zonguldak Toprak Mahsulleri Ofisi'nde çalıştım ve sonra Zonguldak'ta fazla durmadım. Geri İstanbul'a döndüm. Ve İstanbul'da Darülaceze Kurumu'na iş başvurusu yaptım ve kabul edildim. Burada çalıştığım dönemde Serpil Hanım ile tanıştım ve ikinci evliliğimi yaptım. İlk eşimden bir, Serpil Hanım'dan üç, toplam dört çocuğum vardır. Önce eşim Serpil Hanım çok erken yaşta hayatını kaybetti. Ardından bir zamanlar uğruna eğitimimi bile yarım bıraktığım annemi kaybettim. Dört çocuğumla bu koca dünyada yapayalnız kaldım. Bir yandan çocuklarımla ilgilenmem lazımdı, bir yandan da yorucu iş temposunun içine daldım. Çocuklarım için ayakta kalmaya devam ettim. Sanat yaşamıma tiyatro ile başladım. Çeşitli topluluklarda görev yaptım. Yeteneğim sayesinde bin dokuz yüz altmış ve bin dokuz yüz altmış bir sezonunda Şehir Tiyatrosu'nda oyuncu olarak görev almaya başladım. Tiyatronun dışında bin dokuz yüz altmış dört yılında kamera karşısına geçerek sinema filmlerinde rol aldım. Aynı zamanda seslendirme çalışmaları da yaptım. Özellikle Kemalsunal ile birlikte rol aldığım komedi ağırlıklı filmlerde yardımcı oyuncu olarak rol aldım. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Boş Ver Arkadaş sinema filmi eserini kaleme alarak yazarlığımı da ön plana çıkardım. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Minik Cadı isimli sinema filmini yazarken bin dokuz yüz seksen üç yılında Kemalsunal ve Nevra Serezli'nin başrolünü paylaştığı Kılıbık sinema filmlerini Yeşilçam'a kazandırdım. bin dokuz yüz doksan iki yılında Mahallenin Muhtarları dizisinde berber rolünü aldım. Toplam kırk yedi film ve dizide oynadım. Genellikle izleyiciler tarafından Yedi Bela Hüsnü filmindeki Karamürselli Deli Hamdi, Sakar Şakir filmindeki Gardırop Fuat, Tokatçı filminde Karbonat Erol rollerim ile tanındım. Maalesef ben de Yeşilçam'dan istediğim ilgiyi göremedim ve Yeşilçam'ın tozlu sayfalarında kayboldum.
sekiz Nisan iki bin iki tarihinde kalp yetmezliği sonucu altmış yedi yaşında İstanbul'da hayatımı kaybettim. Feriköy mezarlığına defnedildim. Umarım o kısa rollerimle, kısa repliklerimle sizleri mutlu etmiş ve güldürebilmişimdir. Ve umarım güzel anılar bırakmışımdır. Ve inşallah gönüllerinizde taht kurmuşumdur. Sevgili dostlarım, sevgili sevenlerim, sizlerden bir ricam var. Beni asla unutmayın. Beni hep hatırlayın, olur mu? Ve dualarınızı eksik etmeyin. Bol bol dua edin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Ünal Gürel.